Dünyayı hiç bebeğinizin gözünden gördünüz mü? Bebeğiniz ilk 6 ayında dünyayı böyle görüyor. Bu ilk 6 ayında içerisinde olduğu okul öncesi ve bebeklik dönemi çocuğunuzun gelişiminin en hızlı olduğu dönemdir. Çocuk gelişimcilerin en önemli çalışma alanlarından biri olan bu erken müdahale süreci, bebeğinizin beyin gelişimi açısından çok büyük önem taşıyor. Sevgili Bebek Erken Uyarım Zeka Kartları, erken müdahale sürecinde önemli bir görsel ve işitsel uyaran oluyor. Bebeğinizin ince motor becerilerinin gelişimine katkı sağlıyor, kelime dağarcığı ve konuşma becerilerini geliştiriyor, hayal gücünü ve görsel hafızasını destekliyor, ilişki kurma gibi bireysel yetilerini güçlendiriyor. Bunlara ek olarak çocuğunuzun okul öncesi eğitimine destek vermekle kalmıyor, beyin gelişimini de destekliyor. Bu sayede çocuğunuzun hayatının ileriki dönemlerindeki öğrenme becerisi de gelişmiş oluyor. Erken uyarım kartları 0-6 ay bebeklerin algılayabileceği şekilde siyah beyaz ve siyah kırmızı renklerden oluşan yüksek kontrastlı şekiller içermektedir. Kartların ön yüzünde sadece sembollerin yer aldığı görseller bulunmaktadır. Sevgili anne ve babalar, burada sizi uyarmak istiyorum. Sevgili Bebek erken uyarım kartlarında anlamsız veya ne olduğu açıklanmamış çizgiler ve şekiller bulunmaz. Sadece çizgiler ve şekiller bebeklerinizi uyarır ve oyalar. Fakat zeka gelişimine katkısı olan bir kaydetme süreci gerçekleştirmez. Kartların bir yüzünde bebeğinizin görebileceği kontrast renk kalitesinde silüetler, arka yüzünde ise o silüetlerin ne olduğu yazmaktadır. Böylece bebeğinizin beynine görsel ve işitsel olarak kalıcı biçimde bu silüetler kaydedilmekte ve bu kayıtlarda onun zeka gelişiminde çok büyük rol oynamaktadır. Görsel bazlı bir sağ beyin yüklemesi çok hızlı ve blok halinde yapılır. Bu süre içerisinde bebeğin dikkatini bu sunuma vermesi beklenir. Bebeklerde gerçek dikkat aralığı çok kısa olduğundan ötürü kartlarla önerdiğimiz sunum birkaç dakika ile sınırlı olmalıdır. Kartların arka yüzlerinde ise ilgili görsellerin Türkçe ve İngilizce isimleri bulunmaktadır. Kartların ön yüzlerini bebeğinize gösterirken buradan sizler de isimlerin hem Türkçesini hem de İngilizcesini bebeğinize okuyabilirsiniz. Fakat bebeğinizin doğuştan var olan öğrenme isteğini baltalamamak için sunum sürelerinin çok uzun olmamasına özen gösterin. Bebeğinizin geleceğine yatırım yapın. Gelin erken müdahale sürecinde sevgili bebek erken uyarım zeka kartlarının çocuğunuzun beyninde bilimsel olarak nasıl bir gelişime yol açtığına bakalım. Beyin zamanla gelişen bir organdır. Beynin temel yapısı doğumdan önce başlayan ve yetişkinliğe kadar devam eden bir süreçte gelişir. İlk başlarda daha basit sinirsel bağlantılar ve yapılar oluşurken ardından daha karmaşık devrelerden oluşan beceriler gelir.
Bu oluşan ve gelişen bağlantılar farklı beyin fonksiyonlarındaki nöronlar arasında yıldırım hızında bir iletişim sağlar. Bebeklik, yani beynin gelişmeye başladığı ilk yıllar sinirsel bağlantıların kurulması için en aktif dönemdir. Erken uyarım zeka kartları bu dönemde beyindeki sinirsel bağlantıların daha fazla ve sağlam şekilde kurulmasını sağlar. Bu sayede de bebeğinizin ileriki dönemlerinde öğrenme becerisine büyük bir katkıda bulunur. Örneğin bir ip düşünelim. Tek ya da birkaç telden oluşan bir ip daha rahat kopabilirken bir sürü ipten oluşmuş bir halatı koparmak çok zordur. Beyinde gelişen sinirsel bağlantıları buradaki ipler olarak düşünebiliriz. Erken uyarım kartlarıyla pratik yapılarak gelişen bir beyinde sinirsel bağlantılar halattaki gibi daha fazla, sağlam ve sağlıklı olacaktır. Web sitemizde bulunan bebekler ve ebeveynlerle ilgili uzmanlarımız tarafından yazılan binlerce makaleye göz atmayı unutmayın. Sevgili Bebek zeka kartları ile ilgili olan bütün sorularınızı bize sorabilir, bilgi alabilirsiniz. Açıklamalarda iletişim bilgilerimiz bulunmaktadır. Sevgiyle kalın.